Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün kulak yalama akımına bakacağız. Evet biliyorum şaşırdınız, kulak yalama ne lan falan diye tepki vermiş olabilirsiniz ama YouTube'da videolar var ki öyle videolar var işte. Şimdi lafı uzatmadan gelin izlemeye başlayalım. İlk videomuz sevgili A S M R. Sevgilin uyurken seni öpüyor. Seni öpüyorum. Bizi mi?
Hoş geldin bebeğim. Hoş geldin.
Şimdi bir saniye. Benim anladığım kadarıyla yalnız insanlar bu tarz videoları izliyorlardı. Neden? Bir de kafamızı okş...
Uyku tutmadı mı?
Abla tuttu benimki ya.
Yoruldun tabii. Ben de yoruldum bugün. İşler, güçler, koşturmaca falan.
Şu hareket okşama hareketim yani. Bu arada düşünsenize ben öyle videolar çekiyorum.
Hoş geldin yavrum. Uyku tutmadı mı? Bize gel, film izlemiş.
Kimse beni ciddiye almaz ki. Götüne güler millet. Şimdi bir de sosyal medyada yapılan her içeriğe, saçma böyle abuk subuklar haricinde yapılan her içeriğe saygım vardır. Alıcısına yoktur falan <laughs> diyormuşum. Çünkü her içeriğin alıcısı vardır, bunu unutmayın. Burada ben ilk defa izliyorum böyle şeyleri. Sizlerle birlikte izleyelim, komik olur diye düşündüm. Bu kadar.
Evet.
Evet. Yatağın içinde yerleş.
Senin günün nasıl geçti?
Vallahi abla benim günüm ya spor.
Senin günün nasıl geçti?
Tamam, anlatacağım bir saniye. Şimdi spor...
Senin günün nasıl geçti?
Hanımefendi anlatacağım bir saniye.
Bayağı yorucu geçmiş anlaşılan. Ben senin yorgunluğunu alırım şimdi.
Ne demek lan bu?
Ben senin yorgunluğunu alırım şimdi.
Yemin et.
Güzelce böcüklere boğayım da seni.
Bir şey anlamadım lan, bir saniye.
Böcüklere boğayım da seni.
Ne diyor lan?
Böcüklere boğayım da seni.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Anlayan varsa yazsın arkadaşlar ya. Bana bir destek çıkarsanız.
Hoşuna gider. Uykun gelir.
Ya beni zaten bu tarz sesler rahatsız ediyor. Sesler beni rahatsız ettiği için ben bu videoları izleyemiyorum. Neyse ama devam edelim. on iki dakika mı?
Sıkıldım kendi kıyafetlerimden.
Ne yapalım?
Aynen, o gün alışveriş de yapabiliriz beraber. Bayağıdır da alışverişe çıkmıyoruz.
Ne yapalım?
Tamam, sana da bir şeyler alırız.
Beraber alışverişe gidelim mi yavrum, ne dersin? Ya abi hiç kendime yakıştırmıyorum böyle şey.
Zaten sen yanımdaysan her anım eğlenceli, güzel geçiyor. Seni seviyorum.
Yorumlara bakmak istiyorum. Abla video çok güzel olmuş, eline emeğine sağlık, seni çok seviyorum. Fiziksel olarak değil de ruhum çok yorgun reis. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı olanlar var. Lan gerçekten varmış. Ben hiç böyle şeyler izlemedim. Ya. Aklıma gelmedi ki oğlum. Yani bunu nasıl aratıp ben A S M R yazdım, bu çıktı. O yüzden bu videoyu izliyorum. Yani ben gidip de bunu aratmadım. Abla az önce ne yaptın?
Seni yiyebiliyor muyuz?
Ya videonun sonuna doğru hiç o şeyler gelmiyor ya. Şimdi yabancılarda kulak yalayanlar var. Kulak şeklinde mikrofonlar oluyor.
Let's go.
Bir, bir de şöyle bir şöyle bir şey var. Bunlar normalde iki kulaklıkla izleniyor. Ben tek kulaklığa tahammül edemezken iki kulaklığa hiç edemem. Sağ tarafı yaladığında <laughs> sağ tarafı yaladığında sağ tarafınızdan geliyor ses. Solu yaladığında soldan geliyor. Bu sadece A S M R videosu. Lütfen yanlış yerleri çekmeyin.
<laughs> Ya biz ne izliyoruz ya? Ya aile izliyor burada. Ya kardeşim burada çocuk izliyor ya. Ulan hala ses geliyor. Rota oluşturuldu. Bir şey diyeceğim, Ramazan ayında böyle şeyler... Oğlum bir şey yok lan, bu akım sadece. Yani bu gerçekten bir iş haline geldiği için cihazını bile yapmışlar. Görüyorsunuz zaten. Abla yeter yaladın tamam. Hello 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 vada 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 vada. Bir şey soracağım. Ya vılı vılı nedir? Abla büyü mü yapıyorsun? Bu da sadece elindeki eşyalarla, yüzüklerle falan fistan. Eşya mı? Ses yapıyor. Ve bunu yirmi bir dakika boyunca yapıyor. Şimdi de kulak temizleme A S M R'ı var. Yani bir gün bunun ayak versiyonu çıkarsa şaşırmayın. Evet abla, evet evet. Neyle temizliyor lan o? Cımbızla temizliyor bir de. Allah'ım çıldırmamak elde değil ya. Size kötü bir haberim var. Bu video kırk bir dakika. Yani şu anda kanal sahibine gidip video izlenme süresini sormak istiyorum ve merak ettim şu anda kaç acaba, yani full izleyen var mı ya da. Bu video full izleyen varsa sizin zamanınız... Evet, şimdi de mukbang var. Çinlilerin mukbang'i, bunu hatırlarsınız. Çok fazla tepki verdik bunlara.
火鸡面。
What's me? Of of. Abla boğulacaksın bir saniye. Abla çenen küçük. Nasıl tekledim ben onu anlamadım. Ne ara yutuyorsun? Kadın kırk saniyede tabağı bitirdi ya. Öf, ö, ulan böyle şeyler yemeyin işte ya. Hadi spagetti alalım da bu ne ama. Ö. Yemek yerken izlemeniz tavsiye edilmiyor. Sonra gelip bana lütfen küfür etmeyin. Görkem yemek yerken kustum. Yeri temizlemek zorunda kaldım falan. Düşünsenize bir kızla veya bir erkekle date'e çıkıyorsunuz ve yemeği böyle yiyor. Bu ne lan, çiğ köfte mi? Evet, marul salatayla birlikte. Billur mu lan o? Ya Allah kahretsin, kokusu buraya kadar geldi ya.
Panime.
Kızda Fatma tipi yok mu? Bu ne lan? Ulan bu nasıl bir A S M R? A S M R mı? Ye ye. Abi bir şey diyeceğim bak, A S M R ayağına burada utanmasanız yayınlayacaksınız. Bakın gerçekten ayıp oluyor. Yani benim kitle gerçekten saygılı bir kitle ve ben de öyleyim. Lütfen karşımıza böyle videolar çıkartmayın. Bak yoruma bak. Adamın yerinde olmak için neler neler vermezdim. Neler verirdin? Hadi biraz bize onlardan bahset. Neler verirdin mesela? Dragon Kings neler verirdin? Hadi. Kulak işkence gördü, kıpkırmızı. Videonun sonuna bakıyoruz, kırmızı olmuş mu? Olmamış. <laughs> Arkadaşlar bak kendimi kötü hissetmeye başladım. Kulak masajı var. Evet şimdi onu izliyoruz. Lan bu Türkçeymiş. <laughs> Ben yabancı sandım ya. Böyle işte kulak masajı versiyonu da var bunların. Evet evet. Huhu. Lan küçük çocuk bile A S M R çekmiş ya. Küçük kız makyaj yapıyor ve A S M R videosu çekiyor işte. Ben A S M R diyeceğim artık yani. A S M R falan uğraşıyoruz. Allah'ım inşallah yaptığım içerik yanlış anlaşılmaz. Bu ablamız da lollipop yalıyor. Bunu bile yaptılar gerçekten.
Kadının tırnağının üstündeki şeyler ne lan? Yavaş boğulacaksın. Evet, bu da öpücük A S M R'ı. Evet. Makyaj yapıyorlar falan, öpüyorlar. Evet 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 evet. Ben gerçekten bunları izleyenlerle muhabbet etmek isterdim. İzlerken ne hissediyorsunuz? Peki izlerken nasıl izliyorsunuz? Vallahi abi izlerken gerçekten kendimden geçiyorum. Abla ne yapıyorsun abla? Bir de ayıp olmasın diye elini koymuş. Allah razı olsun gerçekten bu görüntüyü bize göstermediğin için. <laughs> Bu kadar yeterli. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiniz mi onu da bilmiyorum. <laughs> Yandaki videolarımı tıklayın. Önceki videoda gidebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoları ilk ve son izleyişim oldu.